Muzan yakınlarda olmalı. Gardınızı bir anlığına bile olsa düşürmeyin.
Peki.
Tokito!
Görüyorum ki iblis avcıları sonunda gelmiş. Hmm. Gözüm seni bir yerden ısırıyor.
Üst kademe bir.
Anlıyorum.
So this, this is Upper Rank one. He can't be compared to any of the other upper rank demons. He's profound, majestic even. No other demon I've seen has carried a katana like that.
Titriyorum. Daha önce hiçbir iblisin karşısında böyle titrememiştim.
Sen çabuk bana adını söyle.
Tokito. Muichiro.
Köyle. Tsugi Kuni'lerin ölmüş olması gerekiyordu.
Tsugukini mi?
Yüzyıllar geçtiği için bunun olması kaçınılmazdı. İnsanken ismim Tsugi Kuni Michikatsu. Ben senin atalarındanım, Tokito.
Ne yani? Bu benim atam mı? Bu nasıl mümkün olabilir? Yoksa bu adam ilk nefes kullanıcılarından mı? S- Sakin ol. Sakin ol. Nefes alman gerek. Nefes al.
Hmm. Ne kadar güçlü olduğunu hissedebiliyorum.
Sis nefes. İkinci form. Hipersis.
Hmm, fena değil.
Dördüncü form. Puslu bulutlar.
Muichiro, kaç yaşındasın? Bu kadar genç olmana rağmen kılıç hakimiyetin oldukça iyi. Beni ilk gördüğünde titriyordun. Şimdi ise bana saldırabilecek kadar cesursun. Kesinlikle benim kanıma sahipsin. İsim olarak ölsek de birilerinin kanımı taşıması ne güzel.
Belki de dediğin gibidir. Belki sahiden de benim atamsındır. Ama ben yine de bunu kabul etmiyorum.
Anlıyorum. Demek o da şu ize sahip.
Sis nefesi. Beşinci form. Görünmez sis.
Teknik görmedim. Yerini çok hızlı değiştirebiliyor. Hareketlerini okumakta zorlanıyorum. Ne kadar zarif. Ben de kılıcımı çekmezsem büyük kabalık etmiş olacağım. Ay nefesi. Birinci karanlıkta parlayan ay.